Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray, Süper Eagles'ın yıldızı Osimhen'i acil tedavi için İstanbul'a getiriyor. Türk spor basını Fanatik'in haberine göre Galatasaray, Nijerya milli takımıyla Afrika Kupası elemeleri kapsamında sahaya çıkan yıldız forvet Victor Osimhen için hızlı bir müdahale planladı. Nijerya milli takımıyla oynadığı maçta sakatlanan Osimhen'in sağlık durumunu yakından takip eden Sarı Kırmızılı kulüp oyuncusunun tedavisinin gecikmemesi için özel bir jet gönderme kararı aldı. Cumartesi günü Uyo'da Ruanda karşısında oynanan maçın ilk yarısında sakatlanan Osimhen, otuz beşinci dakikada Cyriel Dessers'le yer değiştirdi. Nijerya sağlık ekibi eski Napolili golcüyü maçın devamında veya sonrasında tam anlamıyla tedavi edemedi. Yapılan açıklamalarda Osimhen'in çene bölgesinde ciddi bir morluk oluştuğu ve rahatsızlık hissettiği belirtildi. Bu sakatlık, yıldız oyuncunun Güney Afrika'ya karşı oynanacak bir sonraki maçta forma giymesini engelledi. Galatasaray yönetimi, Avrupa Kupalarında önemli bir dönemece girildiği bu dönemde Osimhen'in sağlığıyla ilgili en kısa sürede aksiyon alınması gerektiğini bildiği için harekete geçti. Kulüp, yıldız forvetin tedavisine hemen başlanabilmesi için özel bir jet ayarladı ve Osimhen'in İstanbul'a transferini hızlandırdı. Sağlık kontrolleri İstanbul'a varır varmaz detaylı bir şekilde gerçekleştirilecek ve kulüp doktorları oyuncunun sahalara dönüş sürecini netleştirecek. Galatasaray'ın öncelikli hedefi Osimhen'in UEFA Şampiyonlar Ligi'nde on sekiz Eylül Perşembe günü Eintracht Frankfurt ile oynanacak kritik karşılaşmaya yetişmesini sağlamak. Kulüp, milli takım dönüşü oyuncunun kondisyon ve sağlık durumunu değerlendirecek ve gerekirse özel bir rehabilitasyon programı uygulayacak. Temmuz sonunda Galatasaray'a ikinci kez katılan Osimhen, Süper Lig'de gösterdiği performansla kısa sürede taraftarların sevgilisi haline geldi. İlk iki maçında attığı iki gol, takımın hücum hattına büyük bir katkı sağladı ve Sarı Kırmızılıların forvet hattında güven tazeledi. Bu performans, kulübün oyuncuya olan güvenini artırırken sakatlığının kısa sürede geçmesi için tüm imkanların seferber edilmesine yol açtı. Galatasaray taraftarları milli aradan sonra Eyüpspor ile oynanacak maçta Osimhen'i sahada görmeyi beklerken kulüp sağlık ekibi oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Yapılacak detaylı muayeneler sonrası Osimhen'in sahalara dönüş tarihi netleşecek ve sarı kırmızılı ekip yıldız golcüsünün en iyi şekilde hazırlanmasını sağlayacak.
Öte yandan Osimhen'in sakatlığı sadece Galatasaray için değil, Nijerya milli takımı için de büyük bir kayıp olarak değerlendiriliyor. Afrika kıtasının en etkili forvetlerinden biri olan Osimhen'in yokluğu, milli takımın hücum gücünü de etkiledi. Ancak Galatasaray, oyuncunun tedavisinde en üst düzey standartları uygulayarak hem kulüp hem de oyuncu için en iyi sonucu almayı hedefliyor. Sarı Kırmızılılar, UEFA Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'deki kritik maçlar öncesi Osimhen'in iyileşme sürecini hızlandırmak için özel sağlık ekibi ve modern rehabilitasyon yöntemlerinden faydalanacak. Taraftarlar, Yıldız Forvet'in sahalara döneceği günü sabırsızlıkla beklerken kulüp yönetimi de her detayı titizlikle planlıyor. Bu gelişmeler Galatasaray'ın hem Türkiye'de hem de Avrupa'da rekabet gücünü artırma hedefiyle hareket ettiğini bir kez daha gösteriyor. Osimhen'in durumu ve tedavi süreci önümüzdeki günlerde spor basını ve kulüp tarafından yakından takip edilecek. Galatasaray'ın yıldız golcüsü Victor Osimhen'in Eyüpspor maçına yetişip yetişmeyeceği henüz belirsizliğini koruyor. Ancak kulüp ve taraftarlar oyuncunun en kısa sürede sahalara dönmesi için büyük bir umut taşıyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Kevin De Bruyne için devreye girebilir. Avrupa futbolunun transfer kulislerinde son günlerde hızla yayılan bir söylenti Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırıyor. Belçikalı yıldız Kevin De Bruyne'nin sarı kırmızılıların radarında olabileceği iddia ediliyor. iki bin yirmi beş Ağustos ayında Napoli'ye transfer olan orta saha oyuncusu teknik kapasitesi ve oyun zekasıyla biliniyor. Henüz resmi bir adım atılmış olmasa da Galatasaray yönetiminin De Bruyne hakkında inceleme yaptığı konuşuluyor. De Bruyne, Premier Lig'de geçirdiği on yılı aşkın sürede dünya futbolunun en yaratıcı orta sahalarından biri olarak öne çıktı. Pas kalitesi, oyun görüşü ve saha içi liderliğiyle tanınan oyuncu, Galatasaray gibi şampiyonluk hedefleyen bir kulüp için cazip bir transfer hedefi olabilir. Kulüp hem sportif hem de prestij anlamında bu hamlenin büyük yankı uyandıracağını hesaplıyor. Napoli'ye yaptığı yakın tarihli transfer, şu anda De Bruyne'nin İtalya'da yeni bir başlangıç yaptığı anlamına geliyor. Ancak kulislerde Galatasaray'ın bu durumu fırsat olarak değerlendirebileceği ve olası bir teklifle oyuncuyu ikna etmeye çalışabileceği konuşuluyor.
Transfer söylentileri henüz resmi kanallardan doğrulanmamış olsa da futbol dünyasında dedikodular hızla yayılıyor. Sarı Kırmızılılar özellikle UEFA organizasyonlarında ve Süper Lig'de rekabet gücünü artırmak istiyor. De Bruyne gibi bir yıldızın kadroya katılması, takımın hem hücum organizasyonlarını güçlendirecek hem de genç oyunculara örnek olacak. Teknik direktör Okan Buruk'un planları içinde yaratıcı bir orta saha oyuncusunun önemli bir eksiklik olduğu biliniyor. Avrupa'da Galatasaray'a transferi, futbol otoriteleri tarafından da yakından takip edilecek bir hamle olurdu. De Bruyne, deneyimi ve oyun kurma becerisiyle Sarı Kırmızılıların sadece Türkiye'de değil, Avrupa sahnesinde de daha iddialı olmasını sağlayabilir. Bu olasılık taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratıyor ve sosyal medyada transfer haberleri gün boyunca tartışılıyor. Kulüp yönetimi henüz resmi bir temas kurmamış olsa da olası bir teklifin nasıl yapılacağına dair stratejiler üzerinde çalışıyor. Napoli'nin tavrı, oyuncunun sözleşme durumu ve mali şartlar bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini belirleyecek en önemli unsurlar arasında. Şu anda her şey söylenti aşamasında. Ancak iddialar ciddiyet kazanıyor. Galatasaray taraftarları özellikle hücum ve orta saha organizasyonunda yaratıcı bir lider arayışında. De Bruyne'nin katılımı sadece saha içi performansı artırmakla kalmayacak. Aynı zamanda kulübün marka değerini ve Avrupa'daki görünürlüğünü de yükseltecek. Bu da transferin sportif ve ekonomik açıdan cazibesini artırıyor. Özetle Kevin De Bruyne'nin Galatasaray'a transferi şu anda tamamen bir spekülasyon olsa da gündeme gelmesi bile taraftarları heyecanlandırıyor. Önümüzdeki transfer döneminde bu dedikoduların doğrulanıp doğrulanmayacağı merakla bekleniyor. Acaba De Bruyne, Napoli'deki macerasını kısa kesip iki bin yirmi altıda sarı kırmızılı formayı giyecek mi? Galatasaray için potansiyel bir dev takviye ihtimali şimdiden büyük beklentiler oluşturuyor. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.